Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinde yaşayan 33 yaşındaki EU, uzun süredir platonik aşk beslediği FÖ'yü Hükümet Caddesi üzerindeki bir çay ocağında BP ile otururken görmüş ve ikiliye kurşun yağdırmıştı. Saldırgan daha sonra çalıştığı iş yerine giderek çalışma arkadaşları olduğu iddia edilen SD ile NÇK'yı da silahla yaralamıştı. Olayın ardından iş yerinin sevkiyat aracıyla kaçmaya çalışan saldırganın yakalanma anında bir trafik polisi de ayağından vurulmuştu. Kafasından vurulan BP'nin olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edilirken yaralanan 4 kişi ise hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınmıştı.
Açın. Açılın. Açın.
Ağır yaralanan FÖ'nün yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği öğrenildi. Tekirdağ Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandıktan sonra geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edilen saldırgan EU, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.